Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri yakın gelecekte acaba neler bekliyor ona bakacağız. Bu arada yine çok mutluyum çünkü 100 aboneye geçti artık kanalım. Dediğim gibi çok hızlı bir şekilde büyüyoruz. Evet, 100 abone belki çok olmayabilir ama yeni açılmış bir kanal için bence gayet mutluluk verici bir rakam. O yüzden beni ilk defa izliyorsanız ve kanalıma abone olabilirseniz gerçekten çok sevinirim. Çünkü çok büyük bir mutluluk yaratıyor yeni abonelikleri görmek bende. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. İstek bakımınız varsa da lütfen yorum kısmına yazabilirsiniz. O konuya bir sonraki bakımımızda değiniriz. Evet, şimdi bakalım acaba yakın gelecekte sizin hayatınızda neler olacak? Evet. Şimdi dilerseniz bakımımıza başlayalım. Şöyle görüyorum arkadaşlar, burada çok emek verdiğiniz bir konu var sizin. İşle de alakalı olabilir, aileyle de alakalı olabilir. Çok fazla emek verdiğiniz, çok fazla yatırım yaptığınız maddi ve manevi açıdan bir durum olduğunu görüyorum. Bu durumla ilgili gerçekten çok büyük bir gelişme yaşayacaksınız. Ama bu gelişme çok olumlu anlamda olacak. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Bugüne kadar emek verdiğiniz, alın teri döktüğünüz ne varsa o konuyla alakalı çok büyük ve çok güzel bir gelişme kesinlikle yaşıyorsunuz. Hatta önünüzde o kadar büyük engeller varmış ki amacınıza, hedefinize ulaşmak için sonucunun burada çok güzel olduğunu ve bütün emeklerinizin meyvesini yiyeceğinizi kesinlikle görüyorum.
Burada bir çocuk figürüyle alakalı da yakın zamanda çok büyük bir mutluluk yaşayacağınıza kesinlikle inanıyorum. Bu çocuğun bir okul başarısı olabilir, yeni bir yabancı dil öğrenmesi olabilir. Eğer hani kendisi evlilik çağındaysa özellikle yüzük çok çıktı. Hani mutlaka küçük çocuklar değil, normal hani evlilik çağında bir evladınız varsa onunla alakalı, onun hayatındaki bir güzellikle alakalı da bir mutluluk yaşayabilirsiniz. Düğün, nişan gibi durumlar kesinlikle olabilir. Çocuğunuzla alakalı yakın gelecekte çok büyük bir mutluluk görüyorum. Eğer çocuğunuz yoksa da kendi aile figürünüz, kendi aileniz içinde bir çocuk figürü varsa onun için de geçerli olabilir bu mutluluk. Evet, şimdi bakalım. Kendi kendinize çok vesvese ettiğiniz bir konu olduğunu görüyorum. Hani sürekli içiniz içinizi yiyor. Olayın gerçeğini, özünü bilmiyorsunuz. O olayla ilgili olan insanlara ulaşamıyorsunuz. Onlar zaten size bir şekilde ulaşmıyorlar. Yani böyle içeriğini bilmediğiniz bir konuyla alakalı büyük bir merakınız ve vesveseniz olduğunu görüyorum kesinlikle. Bu konuyla alakalı çok güzel, çok büyük bir aydınlanma yaşayacağınızı görüyorum. Çok güzel haberler alacağınızı görüyorum. Sizde vesvese yaratan bir durumla ilgili olarak. Bu vesvese daha önce sizin kavgalı olduğunuz birisiyle de alakalı olabilir. Kavgalı olduğunuz tek bir kişi olabilir. Bunlar bir ekip olabilirler, bilmiyorum. Sizde sıkıntı yaratan ve aranızda bir sürtüşmenin geçtiği insanlarla alakalı çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Ya burada bir barış sağlanacak ya o kişiler sizin olduğunuz ortamdan artık uzaklaşıp gidecekler. Dolayısıyla her kim içinizi kararttıysa bir konuyla alakalı olarak o kişilerden burada bir kurtuluşunuzu görüyorum ya da o kişilerle bir barışma durumunuz olduğunu kesinlikle görüyorum. Şimdi bir de yakın zamanda çok keyifli bir kutlamaya katılacaksınız. Çevrenizde sevdiğiniz insanlar olacak. Bu iş yerinde de bir kutlama olabilir. Hanenizde de bir kutlama olabilir, bilmiyorum. Kalabalık insanların olduğu bir kutlama yemeğine ya da bir kutlama partisine katılacaksınız. Bu bir aile toplantısı da olabilir. Özellikle bu toplantı, hani dedim ya, bir konuda bir şeye çok emek veriyorsunuz ve bu emeğinizin karşılığını kesinlikle alacaksınız. Bu durumdan sonra olacak. Sanki sizin bir başarınız kutlanacak. Yani bu kutlama aslında sizin için bile yapılıyor olabilir. Gerçekten burada çok güzel enerjiler çıktı. Duygusal anlamda bir şey hissettiğiniz, duygularınızın olduğu bir kişiyle yakın zamanda kavuşacağınızı görüyorum. Yani burada büyük bir özlem enerjisi var duygusal hayatınızda. Duygusal hayatınızda kimi özlediyseniz özellikle yedili bir vakitte burada kendisine kavuşacağınızı söyleyebilirim.
Karşınızdaki kişi tarafından da özlendiğinizi lütfen bilin, olur mu? Evet, karşınızdaki kişi tarafından mutlaka özlendiğinizi bilin. Siz onu yani burnunda tütüyorsunuz şeklinde söyleyebilirim. Arada ya uzun süre bir iletişimsizlik olmuş ya bir kavuşamamışsınız, bir sıkıntı olmuş. 7 vakte kadar, 7'li bir vakitte sizin için özel olan bu kişiyle kesinlikle bir buluşma enerjiniz olduğunu görüyorum. Şimdi gönül meselelerinden bağımsız olarak çevrenizde iki insana kesinlikle çok dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Çünkü ikisinden birden bir ihanet enerjisi altında olacaksınız. Bu iki kişi sizin hem cinsiniz olabilir, arkadaş grubunuzdan olabilir, iş çevrenizden olabilir, onu bilmiyorum. Fakat burada kesinlikle ve kesinlikle hani böyle çıkmasını istemezdim. Bu da nazar boncuğu olsun bakımın, öyle diyelim. Çevrenizdeki iki kişiden bir ihanet durumunuz var. Yani ya arkadan konuşma gibi bir şey duyacaksınız bu kişiyle alakalı. Evet, burada kesinlikle sizden saklanan bir bilgi var. Sizden saklanan bir bilgi var. Yani ya senin arkandan şu şekilde konuşuyor diyecekler ya böyle bir sizin arkanızdan çevirdiği bir iş açığa çıkacak bu kişinin. Ve şunu diyeceksiniz: ben bu zamana kadar yanlış yolda gitmişim. Artık yolumu değiştiriyorum ve bu insanları hayatımdan çıkartıyorum diyeceğiniz bir durum. Fakat sizde bayağı bir asabiyet yaratacağını görüyorum bu durumun. Evet, sahtekar ve dedikoducu insanlar gerçekten hanelerimizden, evlerimizden, çevrelerimizden uzak olsunlar. Bu iki kişiden gelen böyle işte arkadan konuşma, arkadan iş çevirme enerjisi sizin biraz fiziksel olarak gücünüzü azaltacak olarak görüyorum ben. Biraz böyle kendi içinize çekilmek isteyeceksiniz, kendinizi dinlemek isteyeceksiniz olarak görüyorum. Onun dışında başka hiç sıkıntılı bir durum yok. Peki ne olur bu kişilerle diye baktığımda kesin iletişimin artık biteceğini, hani bir daha barışılmamak üzere bu iki kişiyle iletişimin kesinlikle sonlandırılacağını görüyorum. İki kişi hayatınızdan net bir şekilde çıkıyor. Lütfen onları kara deliğe gönderin ve bir daha da asla almayın. Alırsanız eğer bu iki kişiyi yeniden hayatınıza, pişman olan taraf siz olursunuz arkadaşlar. Lütfen ve lütfen kesinlikle bu iki kişiyi bir daha hayatınıza dahil etmeyin. Şimdi bu iki kişi kim diye baktığımda biraz şöyle enerjiler çıkıyor. Vakti zamanında sizin çok emek verdiğiniz insanlar bunlar. Yani niye böyle bir arkadan iş çevirme gibi bir duruma girecekler onu bilmiyorum. Fakat gerçekten sizin için bütün önemini kaybedeceğini görüyorum ben burada bu iki kişinin.
Evet, bu şekilde çıktı. Yani falımızın diğer kısımları çok güzel, kutlama dolu, mutluluk dolu ama burada bu iki kişi durumu biraz bozdu diyebilirim. Ama şöyle düşünelim. Öncelikle bu çıkan iki kişi, buradaki ihanet enerjisinde çıkan iki kişi bu bakımın nazar boncuğu olsunlar. Ve bunları gerçekten yani enerji olarak öyle bir çıktı ki bırakın hayatınızdan gitsin. Bir daha da asla kabul etmeyin. Gerçekten tekrar tekrar açtım üstüne kartları. Aa, bu insanlardan size hiçbir fayda gelmez. Kesinlikle bırakmanız gereken enerjiler, kişiler. Geride bırakın bunları. Evet, yakın gelecekte neler olacak bakımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.